Herkese günaydın. Bugün sizlere bahçemizin önündeki gülleri göstereceğim. Bahçemizin tam ön tarafı. Gerçekten çok ferahlık katıyor bahçeye. Görüntüleri harika. Hemen başında bir ayva ağacımız var. Özellikle pembe gülümüz çok güzel kokmakta. Sizin de küçük de olsa böyle bir bahçeniz varsa görsel olarak gözlerinizin şenlenmesi, arada güllerinizi koklayıp ferahlamak için gül dikmenizi tavsiye ediyorum. Herkese hoşça kalın.